Jön Türkler Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde on dokuzuncu yüzyıl sonu yirminci yüzyıl başı ortaya çıkan modernleşme ve reform talepleriyle tanınan bir hareketti. Fransızca Jön Türk, Genç Türk teriminden türeyen bu grup, Osmanlı Devleti'nin çöküşünü durdurmak için anayasal yönetim, milliyetçilik ve modernleşme fikirlerini savundu. Bu makale, Jön Türklerin ideolojilerini ve hedeflerini bin sekiz yüz karakter sınırında özetlemektedir. Jön Türkler, Osmanlı'nın siyasi, sosyal ve ekonomik krizlerinden doğdu. Tanzimat reformları bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı modernleşmeyi hızlandırdı ancak yetersiz kaldı. Odi Abdülhamid'in istibdat rejimi bin sekiz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz dokuz özgürlükleri kısıtlayınca aydınlar arasında değişim talebi yükseldi. bin sekiz yüz seksen dokuzda İttihad-ı Osmani Cemiyeti kuruldu ve bu İttihat ve Terakki'ye dönüştü. Anayasalcılık, Jön Türkler bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası'nın yeniden yürürlüğe girmesini ve meşrutiyeti savundu. bin dokuz yüz sekizde Oktan'da meşrutiyetin ilanı bu hedefin başarısıydı. Osmanlıcılık, farklı etnik ve dini grupları Osmanlı milleti altında birleştirmeyi amaçladılar, ancak milliyetçi isyanlar bu ideali zayıflattı. Türkçülük, özellikle bin dokuz yüz sekiz sonrası Türk milliyetçiliği güçlendi. Ziya Gökalp'in fikirleri Türk kimliğini ön plana çıkardı. Modernleşme, Batı'dan ilhamla eğitim, hukuk ve ekonomi reformları önerdiler. İslamcılık, Müslümanları birleştirme çabası Osmanlıcılıkla paralel gitti ancak Türkçülükle çelişti. Merkeziyetçilik, devletin otoritesini güçlendirmek. Eğitim reformları, modern okullar ve Türk dilinin sadeleştirilmesi, ekonomik kalkınma, sanayileşme ve ekonomik bağımsızlık, kadın hakları, kadınların eğitim ve iş hayatına katılımı. Sina Akşin, Jön Türklerin ideolojik çeşitliliği, etnik gerilimleri yönetemedi. Erik Jan Zürcher, Türkçülük, modern Türkiye'nin temelini attı. Feroz Ahmad, otoriter yönetim, özgürlükçü ideallere zarar verdi.